Bir kısmıyla da tanışacaksın bu akşam. Hepsi bir şeyler yapıyor. Bu köydeki korkaklar gibi değiller.
Çalışıyordu. Çalışıyordu dedim. Birinin eve bakması gerek, eve para getirmesi gerek.
Çok paraya ihtiyacı olmalı.
Evet. Hepimizi o besliyor. Hem yengem yine hamile.
Arada bir beni düşünüyor mu?
Sen yine çekip dağlara gideceksin. Her şey yine bana kalacak. Tıpkı geçit töreninde olduğu gibi.
Münir öldü. Sana yardım edemez.
Evet ama beni kimin karaladığını bilmek bana yardımcı olur.
Ziya, Muhammed, Derviş. Zaman kazanmaya çalışıyorsun abi. Onlarla birlikte gittin mi gitmedin mi?
Hayır abi çık. Çık kurtar kendini.
Hiçbir işe yaramaz. Onun arkadaşları beni katledecek. Her köşede beni bekliyorlar.
Bülent Ecevit Üniversitesi konservatuvardaki arkadaşlarımız yaklaşık 1-1,5 aydır Karadeniz Ereğli'de Efsane Belediye Başkanımızın önderliğinde Kültür Müdürlüğümüzün personeli ve Sayın Danışmanımız Nart Bey, Nergis Hanımlarla beraber Ereğli'mizde böyle çok güzel harika akşamlar yarattılar. Ben şahsım ve Halil Bey'in adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sizleri de Ereğli'de ağırlamaktan onur duyduk, kıvanç duyduk.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.